Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme geldi ve sizin sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar güncellemeyle beraber. <laughs> Burada çok uyumsuz oldu şu toplarla oncan hemen değiştiriyorum. İşte gördüğünüz gibi az önce gösterdiğim gibi öyle bir üst ve böyle şey geldi. Arkadaşlar ben hemen bu güncellemede bir tane fotoğraf paylaşmak istiyorum. Ay şöyle hemen dönelim. Böyle çekiyorum. Hatta arkadaşlar şuradan hemen soru işareti koyayım. <laughs> Evet, özel bir dakika bir dakika. Özel şeyler geldi mi gelmemiş halen daha. Özel şeyler getirir insan. Neyse. Arkadaşlar ve bu videomda size bugün göstereceğim. Mağazaya falan bakacağız. Her şeyi yapacağız. Ben o video patlamış bu arada, ben kreatör oldum dediğimde arkadaşlar o bug'du zaten, yani size de söylemiştim ben. Arkadaşlar herhalde bug falan oldu falan filan demiştim. İşte gerçekten de bug olmuştu. Size hemen göstertiyorum şimdi. Şimdi birinin üstüne tıklıyorsanız ev işaretiyle yoni işaretini, yani şu işaretle şu işarete aynı anda tıklamanız gerek. Bu biraz zor olacak. Zaten ben yapana kadar canımı yiyorum arkadaşlar burada. Ay. Bilmiyorum, beğenmemiş. Evet, yaptım. Arkadaşlar sonra buradan bu işarete tıklıyoruz. Böyle biraz ekranı döndürüyoruz. Sonra arkadaşlar şuradan çıkma işaretini basıyoruz. Bastık. Sonra buradan karakterimizi getiriyoruz. Bir tane ev seçiyoruz. Karakterimizi tıklatıyoruz. Sonra ev alma yerine giriyoruz yandan. Sonra böyle evlere bakınıyoruz. Sonra yine şuradan şu çıkma işaretine basıyoruz. Ve evet, kreatörsünüz. <laughs> Bunun için iki tane eviniz olması gerekiyor. Olmazsa yapamazsınız. Ve bu kreatörlükten de şöyle kurtulabiliyorsunuz. Ana niye kurtulamıyorum ben? Bakın evim değişti. Bakın evimin içine giriyorum. Bu arada bakın böyle bir tane kabuk fotoğrafı var. Ve giremiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar böyle bir tane şey geldi. Sonra şimdi mağazaya bakacağım derken ya ben şimdi nasıl çıkacağım buradan? Çıkmıyor. Nasıl yapacağım?
Neyse arkadaşlar, boş verin. Ben hemen şuradan mağazaya falan bir şeyler gireyim. Parti var. Bu neymiş? Aha, şükürler olsun ki mağazaya girebildik. Evet, buradan hemen böyle bakınalım. Bunlar falan geldi arkadaşlar. Böyle. Bu yok. Bu yoktu. Bu geldi. Sonra şöyle şeyler geldi. Ben de bir şeyler almayı düşünüyorum. Sonra şöyle bunlar vardı zaten. Bunlar da vardı. Pet geldi. Pet ama pet gözükmüyor. Neyse. Ben şu kutu, ay yanlış tıkladım. Şu kutu geldi. Takım. İşte böyle şeyler geldi. Ana halen daha kırılıyor ve şey açılmış. Ha böyle bu. Ha böyle evcil hayvanlar geldi. Mesela çelik gergedan geldi. İki ayaklı Doberman geldi. Kıyamet Topotam geldi. Yağmur mu yağ? Yağmıyormuş. Akraba gel. Akbaba geldi. İki ayaklı süslü fare dost geldi. 6000 TL. Ama Doberman için almanız için buna Hira alır. Yeni hesap da açar yani söyleyeyim. <laughs> Neyse. İşte bunlar falan geldi işte. Sonra buradan günlük sürpriz kutu geldi. Ben açamadım. Niye açamadım bilemiyorum. Bug olmuştur herhalde. Burada bu böyle şeyler var. 12.500 TL veriyor. 15 elmas veriyor işte. Buradan böyle premium biletli şey gelmiş. Sonra şuradan böyle bir tane ev geldi arkadaşlar. Birazdan size içini göstereceğim. Sonra böyle bir şey geldi. Şöyle bir şey, şöyle bir şey de var. 40 elması bunu alabiliyorsunuz. 5500'e bunu alabiliyorsunuz. 30'a bu piyangoyu. Ya bence çok güzel şeyler geldi. Bu arada araçlardan da şunlar geldi arkadaşlar. Bu geldi. Ben bunu alacağım şimdi. 1400 hemen yapalım. Evet, görevlere bakalım. Sadık dostunu pizzacıya götür. Ben kimi götürsem?
Şakir'i götüreceğim. Tabii ki de başka kimi götüreceğim pizzacıya. Şununla gideyim. Şakir de yorulmasın çünkü. Ya Şakir de kucağıma binsin. Ha. Ya o çok tatlı olmadı mı? Şakir'e bakar mısınız? Evet, şimdi geldik Şakir'le. Geri çıktık. Direkt gelir gelmez çıktık. Evet, bu arada size sürpriz kutuların yerini de göstertebilirim. Evime gireyim. Pizzacıda 3 pizzayı. Hamburger ye diyor. Hamburgerim var mı? Var mıydı benim? Varmış. Yiyelim. Pizzacıda 3 tane pizza da yiyelim. Pizzacı, pizzacı, senden 3 pizza alabilir miyim? Pizzacı, pizzacı. Üf, arkadaşlar yem yok ki karakterim. Şişko olacağım ben yiye zaten. <laughs> Evet, 1400 oldu mu? 2000 olmuş. 400 olma diyor. Olamıyorsun sen. <laughs> Şimdi oyuncuyla takas edin. Tamam, pet takas edelim. Öyle diyor bana. Bak bak, ben kendim açtım TV, tamam, kabul edelim. Queen Eylem. Queen Eylem. Benim İngilizce çok kötü. Ya bak bak, bende de var, bir tek sende yok yani. Şimdi Şakir'i çıkarttım ya, bana öyle hava atma canım benim. Ne oldu? Ha, böyle kalırsın işte. Allah'ım ya. Şakir yüzünden beni dişliyorlar ama ben Şakir'imi severim. Şakir'i satmam. Sana ne? Sana ne benim Şakir'imden ha? Kardan adamı var, istemiyorum. Yani işte öyle fıstık atayım. Heh. Beyaz tavşan koydum. Dırırırın. Yam. Ona getireyim. Tamam, kahve. Ver bana kahve. Lütfen. Oo, ya. Yerim maaşını bak. Videoyu kaydediyorum. Canlı yayın yapıyorum. Evet, şu an duydu. <gasps> Tamam. Böyle yazıyorum.
Aa, Kaan. Kaan'a hediyemiz olur arkadaşlar. Kaan'a hediye verelim. Lan çocuğum daha senin kedim var. Sana bir şey vereceğim. Ya bak şunu kendi kaçırdı, ben değil. Ben değil, kendi kaçırdı. Queen eylem. Beni görmesin şimdi Şakir'le. <gasps> Pet takas yerine girdim ya. Neyse. Orada bir şeyler ederim. Bu arada kızın elinde de şöyle bir Doberman var. Neyim? <gasps> İki ayaklı süslü fare dostu var. Ayşe. Ayşe. T D D D D D D D D var arkadaşlar yanımızda. Ya hocam sende bir tek yok ondan. Bende de var. Siyah. Bak. Bak. Hi hi hi. O, buna karşı. Tamam tamam tamam. Vermez ki. Vermez. Bakın dedim. Ha, dedim. Dalga geçer. Başka bir şey yaptığı olmaz. Profeş is the book falan filan. Boncuk var. Boncuk Beren. Beren sende fuluf mu var? Fuluf. Ya hadi ya biriyle işte pet random pet takas edeyim. Ya of, herkeste ayıcık var. Ayıcık bende de var ya. Bak Şakir yanımda duruyor diye kabul etmiyorsunuz ama. Aha şükür kabul ettin. Ben de full yok yok yok. Çok gıcık oluyorum. Aa, lütfen. Rakun. Tamam, beyaz tavşana beyaz tavşan. Hadi edelim. Ya deli ya bu. Ya biri benimle pet takas edebilir mi? Beren, Ponçik ne varsa atıyorum artık ya. Heh. Şükür. Şükür biri. Şükür. Yaygın yazayım. Yaygın. Yaygına yaygın. Yaygın istiyorum. Tamam. Ha şükür. Sonunda ya. Bu kadar mı zordur bir tane pet takas etmek? Nadir aldım herhalde, takipçim falan. Bu arada yağmur sanki yağıyor ya.
Camı kapattım. Kapattım, şükürler olsun ki kapattım. Evet, buradan. Sadık hayır. Evime gir. Evime gireyim. Bir tane ilk önce bir avatar eşyası alayım. Ne alayım? Ama benim paramı harcamamam gerek. 1000 TL bir şey var mı? 1000 TL bir şey var mı? Yok, hepsini kaldırmışlar. Hiç avatar eşyası o zaman alamam. Aslında bir şey alabilirim. Ay ah ya, değmez bence. Evime girdim ve çıktım. Aldım. <laughs> Arkadaşlar evime girip çıktığımda alıyorum yani, bu kadar basit. İki oyuncunun yanında enstrüman çalmamı istiyorlar. Enstrüman da çok iyi çalarım. Oy. Gel senin de yanında çalayım. Bunun yanında çalayım. Hemen yanında çalayım. Dü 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 dü. Herhalde iki dost bir arada. Yıllar sonra burada iki dost bir arada. Hatırladınız mı o şarkıyı? Yıllar sonra burada iki dost bir arada. Gelin gel gel. Duru Elif gel. Duru Elif. Duru Elif'e. Hemen Winter. Artık çaldım. Oh şükür. Ya çaldım sanki yetmiyor ya. 1400 oldum mu artık? 1300 oldu. 1000 TL nereden bulayım? Sürpriz kutuların hepsini aldım bildim. Uf, gıcık oluyorum. Şunun için, ağzının içinde bir tane bu arada sürpriz kutu var. Şimdiden söylüyordum bir tane. Ya, tutamadım kendimi. Evet, hemen şuraya. Allah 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 Allah. Açayım bir tane. Ana kaç tane var ki lan? 10 tane varmış. Benim var diye sanıyordum. <gasps> Yıllar sonra burada iki dost bir arada. Aa, ben şunu oynayacağım ya. Bunun için Şakir'e ihtiyacım var. Şakir. Aa geldi. Ya yerim bari. Sen olmasan ben ne yaparım kızım benim.
Yıllar sonra bana buna Tobias verseler, Faiska verseler bile ben Şakir'imi satmam. Bunu edit yapabilirsiniz. <laughs> Ben bunu söyleyeyim ben şu an. Hatta bir tane gelip denese vermem. Çünkü o Şakir. Bakın. Arkadaşlar şimdi buradan başlıyoruz. Evet, hemen şöyle uçuyorum. Arkadaşlar uçtum, yes. En yüksek puanım. Birinci miyim? Değilim. Nasıl ya? Nasıl ben birinci değilim? Neyse bir şey olmaz. Bir daha deneyelim. 88 yaptım. Daha düşük yaptım. Ha, ben şimdi anladım arkadaşlar. Bakın şimdi. Bakın. Bakın ne yapacağım. Bakın daha şimdi çok yapacağım. Bakın daha çok yaptı. 192 oldum. Şurada bir tane şey vardı. Ay düştüm. Aa düştüm. Buna da Şakir'le gitmem gerek. Şakir gel. Şakir benim her şeyime yetişiyor ya. Yıllar sonra burada iki dost bir arada. Bana yan çamurcun deyip Faiska, Tobias bilmem ne bilmem ne 2019 peti koyan almam. Ben Şakir'imi satmam. Ben oraya gidip geliyorum çünkü çok uzun olacak. Arkadaşlar şimdi geldim ama giremiyorum. Ya giremezsem çok üzülürüm şuraya. Girdim mi? Gireyim lütfen, gireyim lütfen, gireyim. Giremiyorum mu? Arkadaşlar giremiyorum sanki.
Aha oğlum bak çıkarttım.
Arkadaşlar giremiyorum, bir dakika. Evet arkadaşlar şimdi alacağım. Aldım. Evet böyle. Bence çok güzel. Neyse arkadaşlar benim videomdan bu kadar olsun. Umarım benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.